Günaydın arkadaşlar. Selamlar herkese. Evet, şimdi piyasada dün beklenmedik, beklenmedik değil, değil aslında da yine de bu kadar sert bir reaksiyon beklemiyorduk. Dün ciddi bir düşüş oldu. Tekrar alt banda doğru geldik. Şimdi işin enteresan tarafı, biz yurt dışı piyasalarından daha fazla etkilenir olduk. Yani teknikte yine herhangi bir bozulma yok bu arada. Yani sadece e, kırılma bölgesini teyit etmiş olduk. Ancak hisseler tabi bayağı hırpalanıyor arkadaşlar. Yani BIST yüze baktığımız zaman BIST yüzde <clears throat> herhangi bir anormal durum söz konusu değil. Gayet her şey normal. Dolar yine aynı fiyatlarda geziyor. Altında güçlü bir yükseliş hareketi geldi. Ee, ve altın arkadaşlar düşeni kırdı. Bakın altın düşeni kırdı. Bundan sonra artık yataylar karşımıza çıkacak. Yani bin sekiz yüz yetmiş sekiz, bin dokuz yüz on beş, bin dokuz yüz elli sekiz, bunlar adım adım iki bine doğru buradan yolculuk başlıyor. Gümüş biraz daha geriden geliyor. Ama gümüşte de benzer hareketler olur diye tahmin ediyorum açıkçası. Ee, şimdi savaşla alakalı da on altı Şubat, yani yarını tarih olarak veriyorlar. Hatta Ukrayna on altı Şubat'ı e, bağımsızlık bilmem ne bilmem ne günü ilan etti.
Birlik günü pardon. Birlik günü ilan etmiş. Rusya'nın on altı Şubat'ta Ukrayna'ya saldıracağı iddialar üzerine Ukrayna Ulusal Savunma ve Güvenlik Konseyi Başkanı Danilov, Rusya'nın on altı on yedi Şubat'ta saldırı düzenlemesini beklemediklerini açıkladı diyor. Ama enteresan bir şekilde Amerika'dan sürekli ciddi bir saldırının başlayacağı, hatta hatta bunun üçüncü Dünya Savaşı'na dönüşebileceği falan böyle korkuyu en üst seviyeye tırmandıracak bilgiler paylaşıyor. Çünkü hani Amerika'nın bir yerde işine geliyor. Avrupa devletlerini Rusya'dan ayırmaya çalışıyordu. Al sana çok güzel bir fırsat. İşte ben buradayım, merak etmeyin, sizi kurtaracağım modunda takılıyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Nasdaq tekrar destek bölgesine kadar geldi. Bu destek bölgesi on üç bin dokuz yüz seviyesi kırılırsa arkadaşlar bu düşüş daha da sertleşir. Ondan dolayı bizim endeksimiz aslına bakmayın. Dün yüzde üç falan bir gerileme oldu ama teknik olarak herhangi bir bozulma söz konusu değil. Bunu söyleyebilirim. Ya ben bilemem Murat Bey, artırırsınız azaltırsınız, o sizin bileceğiniz. Ben yorumumu yapıyorum. Şimdi bilançolar geliyor. Onun haricinde şirket haberlerinde ilaç, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu iki bin yirmi iki için beşeri tıbbi ürünlerin fiyatlandırılmasında kullanılan bir euro değerinin dört nokta elli yedi liradan altı nokta yirmi dokuz liraya çıkarıldığını duyurdu diyor. Bu beklentiyi karşılamış mıdır, karşılamamış mıdır bilmiyorum. Şu anda Eczacı İlac'ın e, vadesine baktığımız zaman çok düşük bir e, artı söz konusu. Yani sanki çok beklentiyi karşılamadı gibi gözüküyor. Ama fiyatlar artırıldı. İlaç firmalarına etki yapması beklenir. Onun dışında Alkim şirketi ile alakalı olumsuz bir gelişme var. Konya Cihanbeyli bölgesinde bulunan Bolluk Gölü, Tersakan Gölü işletmelerinde ham madde olarak kullanılan kristal sodyum sülfatın iklim değişiklikleri, yağışların azalması, kuraklığın artması gibi gibi sebeplerden dolayı sodyum sülfat üretimi bu dönemde yapılamayacağı, sodyum sülfat üretiminin yapılamayacağı, tesisin ekonomik faaliyetin devamlılığını sağlayabilmek adına rafine tuz üretimi yapılmasının planlandığı açıklandı demiş.
Burada üretimle alakalı sıkıntı yaşanıyor. Ee, ODAŞ firması ile alakalı da ODAŞ e, Cante adında biliyorsunuz iştirak firması var. Halka arz ettiği Çan Termik Santrali. Ee, burayla alakalı da yüz altmış beş milyon altı yüz elli bir bin adet e, yeni payı borsaya kota edip burada satmak istiyor arkadaşlar. Bu olumsuz bir gelişme. Ee, ODAŞ'ın iki yüz kırk beş milyon e, burada şeyi var, payı var. yüzde yetmiş altısı ODAŞ'ta. Yarısından fazlasını satmayı düşünüyor. Şu anda mevcutta Cante hissesinde mevcut e, dolaşımdaki hisse miktarı yetmiş dört milyonken yüz altmış beş milyon lot, yani mevcutun iki katı kadar daha hisse miktarını e, kota etmek istiyor arkadaşlar. Çok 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 olumsuz yani. Çok çok olumsuz. Onun için e, hani hisseye hemen fiyatlamaya girer mi girmez mi bilmiyorum. Böyle hisse satış haberleri, borsa kota haberleri direkt hisse fiyatında böyle çakılmaya sebebiyet vermez ama zaman içerisinde S P K onaylarsa ve satışlar gelirse bu hisseler için artık buralar zirve bölgesi olur. Bunun için dikkat etmek lazım. Bu saatten sonra yuk-, yukarı yükselişler e, ciddi anlamda spekülatif yükseliş ardından, çünkü bu mallar satılacağı zaman o hisseler dip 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 en diplere kadar inme potansiyeli taşıyor. Dikkatli olmanız lazım. Onun için bu tip haberleri kaçırmamanız gerekiyor. Bunun dışında emlak konutla alakalı demişler ki iki bin yirmi iki yılında toplam dokuz yüz yetmiş iki bin sekiz yüz kırk metrekarelik toplam brüt satış alanı ve yirmi dört, yirmi yedi nokta dört milyar T L'lik satış hedeflediğini, e, bu satışlardan da bir nokta dört milyar T L kar edebileceğini öngörüyor. Şimdi E K G O'ya bakarsak arkadaşlar, şu ana kadar mesela bu sene, e, ne kadar kar etmişti ona bakalım. dokuz aylığa bakalım. bir milyar kar etmiş. dokuz aylıkta, işte on iki aylıkta ne kadar kar edecek bilmiyoruz ama yani önümüzdeki yıl, e, bir buçuk milyar kar etme ihtimali çok da cazip değil yani. Aman aman o muazzam kar diyebileceğimiz bir karlılık değil. Ha, gitgide arttırıyor karlılığını. Yani iki bin on dokuz yedi yüz seksen milyondu. iki bin on sekiz, e, bir milyar iki yüz milyon. Hani bu fiyatlarda, bu rakamlarda dolaşıyor zaten. bir milyar yedi mesela iki bin on yedide çok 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 daha iyiymiş. Tabi bunlar yıl sonu bilançoları. Daha <clears throat> bu yılın yıl sonu bilançosu gelmedi. <clears throat> Yani yine geçmiş yıllara paralel bir kar bekleniyor. O da işte emlak konut yine böyle sürünür gider. Bunların haricinde yeni halka arz olacak şirketler var. V B T S kapsamına alınan tedbir kararı uygulanan şirketler var. Türk Traktör iki bin yirmi iki yılı beklentilerini açıklamış. Turcas firması satış, iştirak satışı gerçekleşmiş. Ee, bu iştirak satışından kaynaklı, yani hisse satışlarından kaynaklı iki yüz elli yedi nokta yedi milyon T L kar elde edecek. Bakın zaten endeksin düşmesine rağmen güçlü duruyor. Bunu daha önce de yine konuşmuştuk. Bir arkadaşımız sormuştu Turcas hissesini. Ee, şurada dört seksen seviyesi kırılırsa net bir şekilde üzerinde çanak tamamlamaya altı kırklara kadar yükseliş devam edebilir. Bunun dışında hisse geri alımları var. Bedelliler var. Bakın arkadaşlar, bedelliler işte böyle dandik şirketler bedelli verir. Avut. Düşünün. Altın maden, altın maden, altın madeni. Bir şirketin bu kadar altın madeni, rezervi bilmem neler çıkardı. Sürekli bedelli açıklar mı? Ne işin var senin bedelliyle maden altın çıkarıyorsun? Bu cim. Yine bedelli açıklayan şirketlerden birisi. Derim. Bakın hepsi güzel güzel yükselişler yapmış ve bu yükselişleri S R V G'ye hep böyle bedelliyle güzelce küçük yatırımcıya yapıştırma olarak kullanıyorlar. Sanel. Bakın beş liradan on beş liraya gelmiş. Takır takır çakıyor. Bedelli çünkü e, yatırımcı varken bedelli yapıştıracak ki yatırımcı çıkamayacak. Bu arada Eczacı İlaç eksi yüzde ikiye geldi vadeli kısım. Demek ki beklentinin çok çok altında bir rakam verildi arkadaşlar. Yani ilaç fiyatları arttırıldı ama yani altı lira otuz kuruş nerede? Şu anda otuz şey on üç lira nerede? Arada çok ciddi fark var. Beklentinin altında kaldı ki onun için bakın şu anda e, Eczacı İlaç satışıyor. İşte bazen beklenti ve beklentinin gerçekleşmesi böyle bir farklılık oluşturuyor. Bunun dışında açıklanan bilançolar var. E, denge şirketi on yedi buçuk milyondan elli dört milyona güzel bir bilanço arttırmış. D Z G O yine seksen milyon ama demek ki varlık değerlemesi mi yapmadı, ne olmadı bilmiyorum ama D Z G O'da e, diğer gayrimenkul şirketlerine göre biraz düşük. Halk Bankası'na baktığımız zaman bir milyar yüz yirmi milyon bilanço beklentisi varken bir milyar iki yüz doksan iki milyon gelmiş. Beklentiye paralel gelmiş. H L G O üç yüz elli bir milyon gelmiş. Türk Traktör dört yüz doksan bir milyon gelmiş. Beklenti dört yüz kırk milyonmuş. Türk Traktör de yine çok güzel bir bilanço. Bir önceki çeyreğe göre de çok çok iyi. İki katından fazla gelmiş bir önceki çeyreğe göre. Ee, burada da özellikle şu direnç Türk Traktör'de bakın şu direnç bölgesi aşılırsa Güçlü yükseliş devam eder. Tabii piyasada izin verirse. Vakıfbank'a baktığımız zaman bir milyar dokuz yüz doksan yedi milyon, iki milyara yakın bir çeyrek karı var. Beklentide bir milyar sekiz yüz seksen beş milyonmuş. Vakıfbank'ta, Halkbank'ta beklentinin üzerinde bilanço getirmişler ama bilançolar yine çok çok güçlü değil. Onun için e, aman aman bir hareketlilik beklemem açıkçası. Evet, yani beklentiye paralel diyebileceğimiz şeyler. Bugün bilançosu beklenen şirketler Aksa firması, Froto, T A V Havalimanı, Türk Telekom. T A V'da zarar bekleniyor. Türk Telekom'da bir öncekine göre zayıf bilanço. Aksa'da bir öncekine göre zayıf bilanço. Ee, sadece Froto'da pozitif bir bilanço bekleniyor arkadaşlar. Yani Froto'nun güzel bir bilançosu bekleniyor. T A V, Türk Telekom ve Aksa şirketlerinin bilançoları zayıf bekleniyor. Evet, bugün bu arada yine saat dört buçukta Amerika'da Ocak ayı üfe aylık ve yıllıklar açıklanacak. Kritik bir bilgi bizim için. Bunu takip edeceğiz. Ve savaşla alakalı arkadaşlar her an bir hareketlilik olabilir. Bu noktada hisse senedi noktasında risklerinizi yönetmeyi iyi bilin arkadaşlar. Ee, bakın yine söylüyorum. Büyük düşüşlerde nakitte olursanız fırsatı değerlendirebilirsiniz. Malda olursanız fırsatı değerlendiremezseniz terste kalırsınız. Onun için ee, dikkatli olmanız lazım. Sercan Bey, onların detaylarını bilemeyiz. Yani Yasin Bey zannetmiyorum ya. Bir insan o kadar orduyu sınıra öylesine dizmez yani. Bakalım izleyip göreceğiz yani. Biz de şu anda ne kadar bilebiliriz ki ya. İşte efendim ben e, Rusya istihbaratının içerisinden bilgi alıyorum. Benim dayımın oğlu Lavrov'un yardımcısı falan filan değil ki yani. Sonuçta. Biz de aynı okuyoruz, bakıyoruz. Bu kadar. Sadece olursa şöyle olabilir, olursa böyle olabilir gibi. İşte mesela Hakan Bey de demiş ki savaş fiyatlandı hocam demiş. Yani bizim endeksimize bakarsak savaş fiyatlanmadı. Yani ne fiyatlandı ki? Şu mu yani savaş fiyatlaması? Ya da şu mu yani?
Ki Nasdaq'ın içerisinde F E D kararı önce fiyatlanmaya başlandı. Daha sonra savaş muhabbeti geldi. İzleyip göreceğiz. Normalde böyle söylenir. Hakan Bey'in bir taraftan söylediği doğru. Hani savaş zaten çığırtkandır. Başlar başlar fiyatlama olur. Savaş başlayınca artık piyasa alıma geçer. Ee, her zaman geçmişle alakalı bu söylenmiştir. Bakalım, izleyip göreceğiz. Evet arkadaşlar, benim diyeceklerim, anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Twitter'da adres Osman Altıntaş. Ekstra bir şey yok. İsmimiz ve soy ismimiz Murat Bey. İyi günler.